Anne, bugün öğle yemeği için palak peynir yapacağım. Canki, lütfen Şirişti ve Pirita'yı kaldırır mısın? Hala uyuyorlar.
Tamam, uyandırırım ama önce çay yapayım. Çünkü Şirişti kalkar kalkmaz benden çay ister.
Tamam, sonra da onları uyandır. Canki, kapı çaldı. Lütfen kapıyı açar mısın önce?
Sabahın bu saatinde kim olabilir? Ah. <laughs> Siz misiniz? İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun lütfen.
Merhaba, iyi günler. Merhaba oğlum.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
İyiyim, teşekkür ederim.
Berhudar ol oğlum, berhudar ol. Otur.
Şöyle otur oğlum. Kocanız gelmedi mi?
Kocanız gelmedi mi?
Hayır, bir işi çıktı, gelemedi. Bayan Sarla.
Evet.
Üzgünüm. Haber bile vermeden böyle çat kapı evinize geldik. Bazı önemli işlerimiz vardı. Karara varmadan önce sizinle de konuşmak istedik. Bu yüzden buradayız.
Lütfen üzülmeyin. Biz artık bir aile olduk. İstediğiniz zaman gelin. Ben de yemek yapacaktım. Bu yüzden ortalık biraz dağınık. Aman tanrım. Sabah sabah buraya geldiler. Prita ve Şirişti hala uyuyor. Ben birazdan dönerim.
Lütfen.
Anne, tabii. Hemen geliyorum. Prita, kalkmana çok sevindim.
Çayımı içip hemen geliyorum.
Çayını sonra içersin. Prithvi ve annesi burada. Hadi.
Ne?
Evet.
Nasıl olur?
Galiba önemli bir konu var. Hadi hemen hazırlan. Şuna bak. Şirişti. Tanrım, kütük gibi uyuyor. Ona hemen hazırlanıp aşağı inmesini söyle. Yoksa kendini aptal durumuna düşürür. Hemen aşağı inin, tamam mı?
Tamam peki anne. Srishti. Kalk Srishti. Bakalım gerçekten uyuyor musun? Srishti kalk, acil bir şey var. Samir evlilik teklifi için gelmiş.
Ne? Ha? Nerede? Çabuk söyle. Samir nerede?
<laughs> Samir yok. Uyanman için öyle söyledim. İşe yarayacağını biliyordum.
Aman abla, sabahın köründe yapılacak şaka mıydı bu böyle?
<laughs> Hadi hazırlan. Prithvi ve annesi buradaymış. Hadi hemen gidelim.
İyi ama neden?
Sebebini bilmiyorum. Tek bildiğim annem ikimizin de aşağı inmemizi istiyor. Hadi kalk artık.
Kim sabahın köründe birini ziyaret eder ki abla? İnsana düşmanı bile yapmaz.
Prita ve Şirişti birazdan buradalar. <laughs>
Teyzeciğim, özür dilerim. Habersiz geldiğimiz için gerçekten üzgünüm. Çok tuhaf olduğunu biliyorum. Size bilgi vermek için aslında defalarca aradık ama nedense ulaşamadık.
Ama... Oh tanrım. Ay, telefon açık kalmış. Kusura bakmayın lütfen. Hiçbirimizin haberi olmamış. Kusura bakmayın ne olur.
Hayır teyzeciğim, özür dilemeniz gerekmez. Öyle çok önemli bir şey değil. Herkesin başına gelebilir. Bu yüzden de kesinlikle özür dilemenize gerek yok.
Hey Canki, lütfen herkese çay getirir misin?
İşte bakın Preeta ve Srishti de geldiler.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Prithvi.
Merhaba.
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 Ben gidip herkese çay getireyim. Sen otur.
Preeta buraya gel kızım.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Ama bunu biraz tuhaf bulabilirsin. Aynı zamanda ünlü bir peder olan bir yakınımızla görüştük. Son derece güvenilir bir pederdir. Ona Preeta ve Prithvi'nin evlenmeye hazır olduklarını söyledim. O da mutlu bir evlilik hayatları olacağını söyledi. Ama düğünün yarın olması gerekiyormuş, öyle söyledi.
Yarın mı?
Düğün yarın mı?
Lütfen endişelenmenize gerek yok. Biz de bu kadar çabuk olmasını istemiyoruz. Prithvi bizim tek çocuğumuz. Onun gösterişli bir düğünle evlenmesini istiyoruz. Bu yüzden Peder Bey'den bize biraz zaman vermesini rica ettik. Ama Peder Bey nikahtaki törenlerden en az birinin yarın yapılmasını tavsiye etti. Hesaplamalarına göre eğer yarın bu törenlerden herhangi birini yapmazsak önümüzdeki 2 yıl boyunca evlenmeleri mümkün değilmiş. Eğer kabul ederseniz yarın nişan törenini gerçekleştirir, daha sonra da düğünü hepimize uygun şekilde planlarız.
Ama çok erken.
Çok haklısınız. Nişan töreni yapılsın, tamam mı?
Aa evet olur. Yarın nişan törenini yapalım.
Her ikinizi de tebrik ederim.
Tebrik ederim. Madem Peder Bey öyle istedi, yarın töreni yapalım. Tebrik ediyorum.
<laughs> Sonunda oldu.
Berhudar ol oğlum, mutlu ol.
Berhudar ol oğlum. Çabuk çayla tatlı getirin.
Lütfen oturun.
Hadi çayları koy.
Preeta, gel kızım.
Evet, herkese çay getirdim. Alın bakalım. Aa, teyzeciğim, buyurun. Önce sizin çayınız.
Teşekkür ederim.
Babaanne.
Evet.
Anne.
Şimdilik kalsın. Çayı daha sonra içerim.
Sherlin seninle evlenip seni köle haline getirmemi istiyor. Kendini bu evliliğe zincirlenmiş gibi hissedeceğinden emin olabilirsin. Sana neler yapacağım hakkında en küçük fikrin bile yok Preeta. Rişab'ı kurtarmak istiyorsun. Bakalım seni benim elimden kim kurtaracak acaba?
Pekala Prithvi, bu da senin çayın.
Ah, ah, ah.
Hey yavaş olsana. Elini mi yaktın oğlum?
Buz torbası. Sana buz torbası getireyim.
Elini yakmışsın oğlum. İyi misin?
Lütfen, lütfen. Çok çok önemli bir şey değil. Ben iyiyim. Ciddi bir yanık değil, korkacak bir şey yok.
Dikkatli olsana Şirişte. Sürekli sakarlık yapmak zorunda mısın? Ne zaman büyüyeceksin sen? Ne yaptığına bir bakar mısın? Prithvi'nin elini yaktın.
Anne ama bunu bilerek yapmadım. Preeta lütfen ona kasıtlı yapmadığımı söyle.
Teyze, o doğru söylüyor.
Hayır oğlum aslında.
Benim hatamdı, onun değil. Şirişti'den bardağı almak için elimi uzattım, sonra dikkat etmedim. Çayı ben döktüm yani. Bir anda almışım. O an Preeta ile kuracağımız hayatı düşünüyordum. Lütfen müstakbel baldızımı azarlamayın. Bu beni çok üzer.
Ah, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Prithvi gerçekten iyi bir insan. Olanların suçunu üstlendi ve Srishti'yi annemin azarından kurtardı.
İzin verirseniz elimi yıkamak istiyorum.
Aa tabii. Aa, Preeta ona yolu göster kızım. Hadi banyoya götür, temiz havlu vermeyi de unutma. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Müsaadenizle lütfen.
Hadi gidelim.
İstediğin kadar gülümseyebilirsin Preeta. Evlendikten sonra sana bu hayatı zehir edeceğimden kesinlikle emin olabilirsin. Sürekli acı çekeceksin. O zaman peçeteye senin ihtiyacın olacak. Çünkü seni çok ağlatacağım. Teşekkür ederim. Preeta, sana önemli bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Artık benimle yeni bir hayata başlamak üzeresin. Bundan böyle düğün hazırlıklarımıza vakit ayırırsan çok mutlu edersin. Düğünümüzde her şeyin eksiksiz olmasını istiyorum. Çok yakında gelin olacaksın. Neden evde biraz dinlenmiyorsun ki? Biliyorsun, düğün öncesi bir sürü hazırlık lazım. Annene yardım etmen gerek. Demek istediğim, çok sık dışarı çıkmasan iyi olur.
Ben ne demek istediğini anladım. Senin dediğin gibi yapacağım. Sadece bir tek şey dışında. İlgilenmem gereken çok önemli bir şey var.
Merak ettim de düğünümüzden daha önemli ne olabilir ki? Neden birden sustun Preeta? Umarım çok ciddi bir sorun yoktur. Düşüncelerini ve sorunlarını benimle paylaşmaktan çekinme. Aslında benimle bütün her şeyi paylaşman gerektiğini düşünüyorum.
Doğrusunu istersen çok önemli bir şey değil. Hastalarımdan birinin dizinde çok ciddi bir sorun var. Dahası tedavisini bitireceğime ona söz vermiştim, işte hepsi bu. Yani onunla ilgilenmem gerek.
Tamam.
Ben şunu alayım.
Tamam.
Preeta bana Sherlin'in varlığından bahsetmek istemiyor. Sözüm ona kendini benden akıllı sanıyor. Ama Prithvi senden çok daha akıllı. Çok kısa süre içinde güvenini kazanacağım ve sen bana her şeyi anlatmış olacaksın. Bunu gör. Planlarınızı senin ağzından öğreneceğim. Hiçbir zaman Sherlin'e zarar veremeyeceksin. Çünkü yaptığın her şeyi ona haber vereceğim. Aa, evet, tabii neden olmasın? Seni kesinlikle anlıyorum. Hastanla ilgilenmen gerek. Ve bunun çok ani olduğunun farkındayım da. Yani yarın nişan töreni yapacağız. Bu yüzden de bütün arkadaşlarımı davet etmek istiyorum. Umarım gelirler. Sen de bütün arkadaşlarını davet etmelisin. Karan, Samir ve Rişab'a haber vermeyi unutma. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.